Ben ömrümce bu kadar kimseye yanmadım. Kimseyi istemedim senin kadar. Aşkından divane oldum. Sen diye diye meczup oldum gittim. Umutsuzca yolunu gözlüyorum. Artık beklemiyorum desem de inanma. Külliyen yalan sevgilim. Her sabah güneş doğunca gülüşün aklıma geliyor. İçim birden ısınıveriyor. Gece olunca yine fenayım. Bulutları aralayıp ayı arıyorum. Hilalse kaşlarına, dolunaysa yüzüne benzetiyorum. Kutup yıldızı gibi ışıldayan gözlerini artık düşünmüyorum desem de inanma. Külliyen yalan sevgilim. Eskiden doğa gezintileri yapardım. Bir ağaç dibine oturup kuşları dinlerdim. Huzur verirdi. Artık vermiyor. Senin sesini arıyorum. Gözlerime uyku girmiyor. Nadiren uyusam bile sesini duyuyorum sanki. Sıçrayıp kalkıyorum. Artık özlemiyorum desem de inanma. Külliyen yalan sevgilim. Şafakta kurduğum hayallerim kızıl grupla batıyor. Kalbimi söküp çıkarıyorlar. Elimden hiçbir şey gelmiyor. Yine içime akıta akıta sessizce ağlıyorum. Güneş doğsa da hoş, batsa da hoş. Artık unuttum desem de inanma. Külliyen yalan sevgilim. Her gün bir çiçek görüyorum. Seni hatırlayıp dağılıyorum. Sana getiremeyeceksem niye toplayayım? Laleleri, papatyaları. Sen koklamayacaksan neden alayım? Gülleri, nergisleri. Korkuyorum ya bir de yaz gelirse, Kaş'ta begonviller açarsa. Artık sevmiyorum desem de inanma. Külliyen yalan sevgilim. Yalan sevgilim.